Reklamlar. Ucuz, güvenilir Diamond Lock ve hesap satın alarak istediğin her itemi satın almak ister misin? Grow Pazar tam sana göre. Aldığınız her Diamond Lock için efsane bonuslar veriyoruz ve on dakika içerisinde teslim ediyoruz. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu, örneğin siparişim ne zaman gelir gibi bütün sorularınızı sitemiz üzerindeki canlı desteğimize yazarak destek alabilirsiniz. Haydi videoya geçelim. Dostlar, bu videoda da tam tamına kırk Diamond Lock çekiliş var. Yapmanız gerekenler ise çok basit. Kanala abone oluyorsun, bu videoya like atıyorsun ve bildirimleri açmanız gerekmekte arkadaşlar. Bütün hepsini tek tek kontrol ediyorum. Ondan kaynaklı hepsini yapın. Ve dostlar, bir önceki videoda da kırk Diamond Lock çekiliş vardı. Normalde bu videoda açıklayacaktım. Yani normal D L'sini falan da envanterimi aldım, açıklayacaktım. Baktım az izlenmiş, dedim ki bari bu videodaki arkadaşlar da oraya katılma şansı yakalasın. Bir sonraki videoda hem bu videonun hem de bir önceki videonun çekilişini açıklamış olacağım. Yani bir önceki videonun çekilişine de şimdi katılabilirsiniz arkadaşlar. Bakmayın önceden attığımı. En azından dedim herkesin şansı artmış olur. Ona göre de yani bir sonraki videoda seksen D L çekiliş yapmış olacağım. Haydi videoya geçelim, iyi seyirler. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican. Dostlar, bugün sizlerle birlikte No Tax hostlayacağız ve No Tax host'ta ne kadar kasabileceğiz, neler yapacağız hemen onları sizlerle birlikte göstereceğiz. Sizler de gelip oynamak istiyorsanız arkadaşlar gördüğünüz üzere Oxop'un dokuzdan yüze kadar linklerimizden oynayabilirsiniz. Şimdi belli bir süre burada host yapacağım ve ne kadar kasacağım sizlere göstereceğim. Şimdi iki D L'den arkadaşlar aldığımız tax yüz seksen V L, yani yüz seksen vereceğiz. yirmi V L tax alacağız eğer ki birer birer girerlerse o şekilde. Şimdi ne kadar kastımı dediğim gibi böyle hostaya hostaya göstereceğim. Şimdi birer birer girdikleri için de ciddi anlamda iyi oluyor şu anda. Altta üstü mesela açtık. Şimdi hemen ayarlayacağız. Şu yukarısı bir D L vurun kanka, go birader. Burası lose zaten büyük ihtimalle. otuz altmış V L'de alacağımız ise arkadaşlar. Bakın buraya altı V L alacağız. Şimdi kankam vuracak. No Tax host'unda şöyle bir olay var arkadaşlar. Ee, eğer ki sağ taraf winler sadece alabiliyoruz. Yani host tarafı winlerse alabiliyoruz dostlar. Şimdi drop better diyelim hemen. Hemen bunlara mesela çok hızlı bir şekilde zaten belli bir süre alıştıktan sonra çok hızlı bir şekilde hostluyorsunuz ve çok fazla V L D L kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden yirmi iki V L falan bir şeyler kasmışız. Şimdi adam öldü kanka. Çok iyi arkadaşlar ve otomatik bir şekilde banladık zaten. Gördüğünüz üzere. Şimdi alt üstü açtık. Şimdi bakalım ne olacak. Host tarafı bir attı. Aşağı taraf da bir attı arkadaşlar. Şimdi T oldu. Ee, sol üst zaten winledi. Allah'tan sadece bari burayı kazandı arkadaşlar. yirmi kırktan da alacağımız şey de otuz altı atacağız. dört V L alacağımızdan dolayı. Öyle de şöyle yapacağız. Buraya da low hoster dede G T diyorlar. Çünkü ben fazladan host yapmıyorum. Yapmıyorum daha doğrusu yani. Hostla alakamız yok. Evet evet şimdi devam ediyoruz. Bakalım bakalım bakalım. yüz, şimdi bu sefer yüz yirmi beş <laughs> ile girecekler.
Host tarafı iki attı. Yani No Tax'ın kazanması dediğim gibi hostların işine ciddi anlamda gelmiyor. Evet, betler yani ciddi anlamda kızışmaya başladı. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar e, oynatmaya devam ediyoruz. Sıfır attı ve sağ taraf direkt olarak kazandı diyebiliriz hatta. Yani iki tarafta sıfır atmadığı sürece alacağımız teksi kendiniz görün. Bak şimdi babacığım, bütün D L'leri topluyorsun. Bunun yüzde onu ne eder baba? altmış V L eder, tamam mı? Bak bunun yüzde onu altmış V L diyor. altı D L'de alacağımız text arkadaşlar şu şekilde altmış V L text almış oluyoruz. Şimdi zaten seksen bir D L şimdiden kastık yani. Ciddi anlamda çok sağlam oluyor ve gene hızlı bir şekilde kazandı arkadaşlar. Yani tekrardan beş yüz kırk atıyoruz. Ya bu tür betler zaten sürekli olarak geliyor. Bakmayın sadece yani şu an benim host olduğum için böyle betler geliyor gibi düşünmeyin. Yani genellikle elli V L gelir, bir D L gelir falandır filandır. Bunlar ciddi anlamda kar bırakan şeyler. Şimdi mesela alırsak da bak gene sıfır attı baba. Çok temiz geliyor yalnız şu anda. Gerçekten direkt olarak bir D L text alacağız arkadaşlar. Bir bakalım bir hemen ne kadar gelmiş mesela. Tekrardan geldik mesela. Şimdi bu arkadaşları restledim ve gördüğünüz üzere şu anda bayağı bir birikmiş. Birazdan alacağım ve save atacağım zaten. Bir diamond bir attı bu sefer, başaramadık. Hadi bakalım, olur öyle şey. Tekrardan beş yüz kırkını attım. altmış V L kar kalıyor gördüğünüz üzere. Şimdi hemen hızlı bir şekilde toplayalım bakalım bir ne kadar gelmiş. Kanka Retrieval Gifts diyorum ve olmuyor böyle, o derece şu anda iyi kasmışız. Dur bakalım bir. Yani beş dakika hostladım ve üç yüz altmış V L para kasmışım. Şimdi bundan sonrasında arkadaşlar biraz daha e, hızlı bir şekilde ilerleteceğim. Yani normalde video tamamen açık kalacak. Belli belli kesintilerle ne kadar V L tax falan atmışım hızlandırarak göstereceğim. Ve yirmi otuz D L kastığımda da ne kadar sürede kastığımı sizlere anlatacağım. Dostlar tam hostlarken de arkadaşımız Grow Pazar'dan elli World Lock almış. Yani bunu da hemen hızlı bir şekilde teslim edelim. Eğer ki sizler de World Lock, Diamond Lock satın almak isterseniz arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten Grow Pazar'dan satın alabilirsiniz. Evet, hostlamaya devam ediyoruz. Şimdi buradaki arkadaşlar Gaspik diyor. Vallahi en iyi dedik arkadaşlar. Şimdi bakalım nor-, normal Gas iki diyor. Hadi bakalım. O şu Türk mü? İkisi de Türkçe galiba. Büyük ihtimal ikisi de Türk. Yani burada eğer ki sağlam bet arkadaşlar döndü. Bak yukarıdaki de yukarıdaki arkadaş şu anda bir D L hostluyor mesela. Biz de ikide ikişer ikişer hostluyoruz. Güzel şeyler bunlar. Kanka no tax kazanıyor bizde. Yani gerçekten o da olmaması gerekiyor. No tax'ın kazanması dediğim gibi yani bize iyi olmuyor. Evet, şimdi lambayı tekrardan resliyoruz arkadaşlar. Zaten hani hostlamak da ciddi anlamda basit. Ondan kaynaklı aklınızda bir şüphe de olmasın. Sizler de gelip oynamak isterseniz de Oksop'un dokuz kanka. Çok bekliyorlar. Vurun artık. Yani bu <laughs> mevzu değil. Ben bu dediğim gibi bundan sonrası arkadaşlar tamamen hızlı olması. Hızlı hızlı artık ne kasmışım sizlere göstereceğim.
Evet dostlar, şimdi ne kadar kasmışım onu göstereceğim. Fazla da bir şey yapmadık yani şu anda ciddi anlamda <laughs> seri diyorlar. Beyler bu arada bir kişi bulduk, ondan kaynaklı. Fazla hani huylarına gitmeye çalışıyorum elimden geldi. Şu anda patron onlar arkadaşlar. Şöyle hemen V L'leri hızlı bir şekilde toplayalım bakalım. üç yüz altmış da geldi. Şöyle bunları da topla kanka. on D L yetmiş V L kasmışım. Hatta elli V L'de e, Grow Pazar siparişine vermiştik arkadaşlar. Çok iyi gidiyor şu anda ciddi anlamda. on D L yetmiş V L belki on beş dakikada kastık yani. Sol taraf bir attı, sağ taraf gördüğünüz üzere çok iyi gidiyor kanka. Evet dostlar, e, T iki gitmişti. <laughs> Oğlum çok iyi oluyor şu anda. Ya bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Hırslandıklarını görüyorsun ya. Bu yani saçma bir şekilde zevk alıyorum ben. Ciddi anlamda adamlar bir anda hırslanıyor, birbirlerine küfürler falan saçıyor. Siz de arada arada kaynayabiliyorsunuz. Yani host olmak isterseniz arkadaşlar, bunlara birazcık şey yapmanız gerekiyor gerçekten. Yani görmemezlikten geleceksiniz. Bak mesela adam C V var mı diyor, ruletim falan yok arkadaşlar. Mecbur huylarına gideceksiniz. Yoksa ciddi anlamda sıkıntı yani.
Yok kanka girme bence falan filan. Çünkü arkadaşlar onu kaybederse bigçi bulamayabilirim. Ondan kaynaklı az kasarım diye düşünüyorum. Hadi bakalım. İşler iyice kızışıyor arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz üzere dörder dörder girmeye başladı ve yani No Tax tarafı hiç kazanamıyor gibi bir şey şu anda. Ciddi anlamda adam çıldırdı, böyle klavyeyi falan kemiriyor şu anda. Bak hissediyorum ben şu anda yani ciddi anlamda. Kanka adam büyük ihtimalle kaçtı. Beyler bigçileri kaybettik birazcık şu anda. Aha tekrardan kankam gelmiş benim şu anda. Bir bakalım. Diğeri nereye gitti? Diğeri save yazıp gitti. İnşallah diğeri gelir yani. <laughs> Bir hala küfür ediyor adam. O gitti, büyük ihtimalle farklı bir kişi geldi. Aha şimdi tekrardan otuz altı buçuk seviyorum arkadaş da geldi gördüğünüz üzere. Evet üç diyor. Şimdi hadi bakalım. Beşer beşer girmeye başladılar. Bu sefer dokuz attı direkt Notax tarafı. Böyle biraz olmadı gibi. Niye öyle oldu? Big olacağı zaman da gerçekten e, sıkıntı oluyor <laughs> yani. Yani beş falan atıyor. beş yedi kazanıyor kanka. Bekle derim şimdi. Şu şekilde bekle Bedo. <clears throat> Arkadaşlar şu an bunu atma Bedo, bekle. Bu dostlar devam ediyor. Şimdi laplarını resleyeceğiz. yirmi D L falan olduğu zaman da bırak kadar kastığımız, yani ne kadar sürede kastığımı dediğim gibi anlatacağım sizlere ki görün arkadaşlar. Çünkü çok hızlı bir şekilde, rahat bir şekilde daha doğrusu kasabiliyorsunuz. Yani sürekli text geliyor. Ya anlatabiliyor muyum? elli V L yüz V L oynatsam bile arkadaşlar ve arada sırada böyle bigçiler yakalayın mesela. Çok sağlam bir şekilde kazanacaksınız, emin olabilirsiniz buna. Beyler bunlar ciddi anlamda çıldırdı. Gaz dokuz falan filan diyor. Şöyle bir bekleyeceğim şimdi bunlara. Yani şu anda sekiz açıyoruz arkadaşlar. sekizde ciddi anlamda yüz altmış V L e, sadece pay alacağız sekizde. İnşallah Notax iki attı kanka, Notax çok iyi vardı. Sadece yüz kırk <laughs> V L arkadaşlar oradan aldık. Şimdi on D L girecekler. on D L'de falan yani şu anda zaten depo yirmi D L olmasına rağmen bu bet dönüyor. Yani ben, büyük ihtimalle ben olduğumdan kaynaklı biraz da bu kadar rahatlar diyebilirim arkadaşlar. Lan oğlum on D L'de kazansan ne olacak sanki? dört D L'de kazandı kanka, çok güzel. sekizden desen yedi yüz yirmi atacağız buna. C D yedi yüz yirmi. Proxy olunan kaynakta hiç zorlanmıyorum gerçekten. Auto host açsanız bile mesela auto host'ta da e, normal hızlı bir şekilde de zaten otomatik bir şekilde hostlayacak ama yani ben elli hostluyorum şu an. Kanka sol taraf altı D L'de sıfır attı ya. Böyle bir şey olabilir mi? İnşallah sağ taraf da atar, T'de kazanacağız gibi hissediyorum. Başaramadım. Kankalar kaçıyorum diyorlar şu anda iki D L, iki D L <laughs> tip falan atıyor. Eyvallah kanka. Eyvallah diyelim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde hesaplayalım. Ne kadar tip gelmiş gerçekten, şey tip diyorum, text gelmiş, hemen bir bakalım. Tabii ki bu tiple birlikte bunlar olacak. Bir bakalım ne gelmiş kanka. altmış yedi buradan gelmiş. Ya arkadaşlar çok samimi söylüyorum, bakın otuz dakikadır yokum burada. Yani otuz dakika yok. Bak ciddi söylüyorum, otuz dakika bile değil, belki on belki on beş dakikadır sadece burada host yapıyorum ve on sekiz elli D L, elli V L kasmışım. Şöyle oluyor. Buradaki room sahibine yüzde ellisini veriyorsun bunu, tamam mı? on sekiz elli ikiye böl. Bize kalan para arkadaşlar dokuz yüz yirmi beş V L. Bunu direkt olarak on D L yuvarlayın arkadaşlar. on D L'de bak, tamam mı? on D L'de yani on D L'yi on on beş dakikada belki yirmi dakikada kastık arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Sizler de gelip gazlamak isterseniz Oxop'un dokuzdan yüze kadar giden linklerimiz var arkadaşlar. Sizler de hoster olmak istiyorsanız zaten dünyada şurada arkadaşlar gördüğünüz üzere Discord adresimiz var. Buradan depo vererek giriyorsunuz. yirmi D L No Tax Q Q'ları oynatabiliyorsunuz. kırk D L'de ise arkadaşlar Reme'yi oynatabiliyorsunuz. Depolarımız bu ara sabit ilerleyecek. Dediğim gibi herkesi bekliyorum. İster hoster ol ister gel oyna kanka. Çok teşekkür ediyorum. Video izlediğiniz için de ayrıyetten teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.